Elon Musk'ın Mars'a roket gönderen, elektrikli araçları küresel bir gerçeğe dönüştüren ve beyin bilgisayar arayüzleriyle insanlığın sınırlarını zorlayan dev vizyonunun altında tek bir temel kod yatar: Zihnin radikal verimlilik için optimize edilmesi. Bu yalnızca yüksek bir IQ meselesi değildir. Lazer keskinliğinde odaklanma, belirsizlik karşısında sarsılmaz bir dinginlik, başarısızlığı yakıta dönüştüren direnç ve en kaotik anlarda bile ilk prensiplere dönüp sıfırdan başlayabilme cesaretidir. Peki bu süper güçler sadece dahilere mi özgüdür? Hayır. Musk bu özelliklerin doğuştan gelmediğini, aksine sıkı bir zihinsel disiplinle şekillendiğini açıkça ortaya koyar. Tam da burada binlerce yıldır insan zihninin derinliklerini keşfeden kadim bir öğretiyle karşılaşırız. Budizm ve onun en güçlü aracı olan meditasyon. Üstelik burada söz konusu olan yalnızca stres atmaya yarayan yüzeysel bir rahatlama yöntemi değildir. Musk'ın Mars kolonisi kurma vizyonu ne kadar iddialıysa, bu yaklaşım da zihni kökten yeniden inşa etme, onu bir başarı ve içsel huzur makinesine dönüştürme iddiasındadır. Bu yolculuk, kör inanca dayalı bulanık bir arayış değil, nörobilimin katı gerçekleri ve kişisel deneyimlerin somut verileriyle desteklenen aydınlık bir yoldur. Musk'ın fiziksel dünyayı dönüştürme hırsı ile Buda'nın iç dünyayı özgürleştirme bilgeliği burada güçlü bir sentezde buluşur. Amaç yalnızca daha iyi hissetmek değil, zihni en yüksek potansiyeline ulaştırmak için adeta bir roket gibi terbiye etmektir. Nasıl ki SpaceX roketleri tekrar tekrar kullanarak uzay yolculuğunun maliyetlerini devrimsel biçimde düşürdüyse, bu yaklaşım da zihnin eski, otomatik düşünce ve duygu kalıplarında boşa harcadığı enerjiyi geri kazanmayı ve onu yaratıcılığa, kararlılığa ve sarsılmaz bir içsel dengeye kanalize etmeyi hedefler. Şimdi bu zihinsel roket bilimini günlük hayatınıza taşıyacak 10 somut tekniğe geçelim. Her biri sizi hem daha odaklı hem de daha özgür bir zihne bir adım daha yaklaştıracaktır. Birinci teknik, Elon Musk'ın sıkça bahsettiği ilk prensipler yaklaşımıdır. Karmaşık sorunları ya da duygusal düğümleri çözmek için varsayımları bir kenara bırakıp en temel gerçeklere inmek gerekir. Bir karar alırken "Neden bu kadar stresliyim?" yerine "Bu durumun en temel unsurları nelerdir?" diye sormak zihinsel karmaşayı temizler.
Tıpkı bir roket mühendisi gibi her sorunu parçalarına ayırıp gereksiz varsayımları atmak ve temel yapı taşlarıyla yeniden inşa etmek odaklanmayı güçlendirir. Nörobilim, bu yaklaşımın prefrontal korteksi aktive ederek problem çözme kapasitesini artırdığını gösterir. Sabahları sadece 5 dakika ayırarak günün büyük zorluklarını bu şekilde analiz ederek başlayabilirsiniz. İkinci teknik farkındalık meditasyonudur. Zihni şimdiki ana sabitleyen bir disiplindir. Bu sadece nefese odaklanmak değil, zihnin sürekli dolaşan doğasını gözlemlemek ve onu nazikçe yönlendirmektir. Araştırmalar, düzenli farkındalık pratiğinin amigdala aktivitesini azaltarak stresi düşürdüğünü ve prefrontal korteksi güçlendirerek karar alma becerilerini geliştirdiğini gösteriyor. Günde 10 dakika sessiz bir yerde oturup nefesi izlemek ve dağılan dikkati yumuşak bir şekilde geri çağırmak zihni bir kas gibi güçlendirir. Üçüncü teknik başarısızlık simülasyonudur. Zihni olası yenilgilere hazırlamak için en kötü senaryoları detaylıca hayal etmeyi içerir. "En kötü ne olabilir?" sorusunu sorup her olasılığa karşı çözümler geliştirmek korkuyu nötralize eder ve zihni daha esnek hale getirir. Önemli bir karar öncesinde 10 dakika boyunca bu senaryoları yazmak ve her birine karşı plan üretmek, tıpkı Musk'ın erken roket denemelerinde olduğu gibi öğrenme fırsatlarını çoğaltır. Dördüncü teknik zihinsel enerji denetimidir. Sınırlı olan zihinsel enerjiyi doğru yere yönlendirmeyi amaçlar. Dikkatinin neye odaklı olduğunu fark edip bunu çözülmesi gereken bir soruna yönlendirmek odaklanma gücünü yükseltir. Gün içinde her saat başı bir dakika durup "Şu an zihnim neye odaklanıyor?" diye sormak ve gerekirse önceliklere dönmek Budizm'deki doğru çaba kavramını çağrıştırır. Beşinci teknik şükran pratiğidir. Zihni olumsuzluk döngülerinden çıkarmanın güçlü bir yoludur. Mevcut kaynaklara odaklanma, oksitosin salgısını artırarak duygusal dengeyi güçlendirir. Her akşam o gün minnettar olduğunuz üç şeyi yazmak zihni olumlu bir çerçeveye oturtur. Altıncı teknik tek görev odaklılığıdır. Yani aynı anda birçok işe bölünmek yerine bir anda yalnızca tek bir şeye odaklanmaktır. Araştırmalar çoklu görevin aslında verimliliği düşürdüğünü ve zihni yorduğunu gösteriyor. Bu yüzden önemli bir iş üzerinde çalışırken 25 dakikalık kesintisiz bir zaman dilimi ayırmak, tüm bildirimleri kapatmak ve dikkati yalnızca o göreve yönlendirmek gerçek üretkenliği ortaya çıkarır. Yedinci teknik duygusal judodur. Negatif duyguları bastırmak yerine onları yönlendirmeyi içerir. Öfke veya stres anında bu enerjiyi yaratıcı bir projeye kanalize etmek zihinsel dayanıklılığı güçlendirir.
Bir sonraki öfke anında derin nefes alıp bedensel hisleri gözlemlemek ve ardından bu enerjiyi olumlu bir faaliyete aktarmak limbik sistemi sakinleştirir. Sekizinci teknik bilinçli duraklamadır. Önemli kararlar öncesinde zihinde bir boşluk yaratmayı hedefler. Tepki vermek yerine bilinçli yanıt üretmeye odaklanır. Karar anında 30 saniye boyunca sadece nefese odaklanmak impulsif davranışları azaltır ve rasyonel düşünmeyi güçlendirir. Dokuzuncu teknik vizyon meditasyonudur. Bu yöntem hedeflerini zihinde canlı bir şekilde canlandırarak motivasyonu artırmayı amaçlar. Her gün 5 dakika boyunca ulaşmak istediğin bir başarıyı tüm ayrıntılarıyla hayal et. Görebileceğin manzaraları, duyabileceğin sesleri ve hissedebileceğin duyguları düşün. Böylece beynin o hedefe ulaşmak için kendini adım adım hizalar. 10. ve son teknik bağlanmama sanatıdır. Bu yöntem sonuçlara sıkı sıkıya bağlı kalmadan özgürleşmeyi öğretir. Bir hedefe ulaşma isteğini kabul etmekle birlikte "olmazsa da yoluma devam ederim" diyebilmek zihni korku ve beklenti tuzaklarından kurtarır. Böylece stres azalır, yaratıcılık serbestçe akmaya başlar. Bu teknikler hem Musk'ın devrimci vizyonlarını hem de Buda'nın içsel huzur öğretisini birleştirerek zihinsel çeviklik, dayanıklılık ve yaratıcılık geliştirmek için güçlü bir yol haritası sunar. Başlangıç olarak bir hafta boyunca her gün deneyin ve etkilerini gözlemleyip bizimle paylaşın. Her gün daha derin içerikler için Farkındalık Günlüğü'ne abone ol. Yolculuğa birlikte devam edelim.